Merhaba dostum. Bugün senle beraber hayvanların çıkardığı sesleri dinleyip hangi hayvan olduklarını bulacağız. Daha önce senle beraber 3 hayvan tanımıştık. Hadi şimdi 3 tane daha hayvan tanıyalım. Şimdi sessizlik, ormanın derinliklerinden gelen sesleri dinleyeceğiz. Evet, işte ilk ses geliyor. Duyabiliyor musun? Biraz dinle bakalım. Nedir bu hayvan? Bir tahminin var mı? Evet, bu bir ördek. Doğru bildin. Ördekler suyun üstünde yüzebilen ve suyu seven bir kuş türüdür. Ama biliyor musun, ördekler kanatları olmasına rağmen uçamazlar. Çıkardıkları ses bana çok komik geliyor. Sence ördeklerin sesi nasıl? İşte sıradaki hayvan geliyor. Sessiz ol bakalım, bu hayvanı tanıyabilecek misin? Çok değişik bir sesi var. Nedir bu hayvan? Var mı bir tahminin? İşte başka bir kuş türü daha. Bu seferki uçabiliyor. Nedir bu? Evet, bu bir karga. Biliyor musun, kargalar aslında çok zeki hayvanlardır. Biraz dikkatli incelersen sen de kargaların ne kadar zeki olduğunu görürsün. Ama bence sesleri hiç diğer kuşlar gibi güzel değil. Bugünkü son hayvan da geliyor. Sesini duyabiliyor musun? Sanırım biraz tehlikeli bir hayvan bu. Saklansak iyi olur. Tehlikeli hayvanların yanına yaklaşmamak gerekir. Oo, bu bir ayı. Ayılar çok tehlikeli hayvanlardır ve genellikle dağlarda ve ormanlarda yaşarlar. O yüzden tek başına ormanlarda ve dağlarda dolaşman çok tehlikelidir. Bugünlük bu kadar hayvan yeterli. Başka bir gün yine ormana gelir yeni hayvanları bekleriz, olur mu? Görüşmek üzere dostum.